Gündem dışı üçüncü söz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle söz isteyen Bursa Milletvekili Sayın İsmet Büyükataman'a aittir. Buyurun Sayın Büyükataman. Süreniz beş dakika.
Başkan, değerli milletvekilleri, öğretmenlerimizin problemlerini yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle beş dakikalık süre içerisinde konuşmak üzere şahsım adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle yüce heyetinizi saygılarımla selamlıyorum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü yılda bir kez de olsa öğretmenlerin ve öğretmenliğin kamuoyu gündemine getirildiği bir gündür. Her yirmi dört Kasım'larda yediden yetmişe, devlet başkanından mahalle muhtarına kadar her yetkili pek çok süslü sözlerle öğretmenliğin ne kadar ulvi, ne kadar kıymetli ve ne derece yüksek bir meslek olduğundan bahseder. Kültürlerin ve medeniyetlerin en büyük mimarları olan öğretmenlerimizi yılda bir gün hatırlamak, lider ülke hedefimizi yılda bir gün hatırlayarak bu vesileyle rafa kaldırmak olacaktır. Bu nedenle kaliteli öğretmen yetiştirerek gelecek nesillerin lider ülkeye bizi kavuşturmalarını amaç edinmeliyiz. Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletine dayalı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurarken milli olmak karakterini öğretmenlere emanet etmiştir. Atatürk, öğretmenler, sizin başarınız Cumhuriyet'in başarısı olacaktır. Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister diyerek öğretmenlere verdiği değeri ifade etmiştir. Öğretmenlik mesleğini tek kelimeyle ifade etmek gerekirse bunun adı fedakarlık olacaktır. Hal böyleyken memlekette öğretmenlerin durumu nedir? Ne yaparlar? Ne yer, ne içerler? Dünyadaki meslektaş, meslektaşları ile kıyaslandığında nasıl bir tablo ortaya çıkmaktadır? Bunu hepimizin bilmesinde yarar olduğu kanaatindeyim. Değerli milletvekilleri, Türk Eğitim Sen Sendikası tarafından yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle bir anket çalışması yapıldı. bin yedi yüz öğretmen üzerinde uygulanan bu ankette Türk öğretmenlerinin içinde bulunduğu durum gözler önüne serildi. Ankete katılan öğretmenlerimizin yüzde yirmi üç nokta beşi görevlerinden arta kalan zamanda ek iş yaptıklarını dile getirirken yüzde seksen dokuz onda altısı kredi kartı, kartı borcu ya da taksitleri olduğunu belirtmektedir. Kart borcu olmayanların oranı sadece yüzde on nokta üçtür.
Ankete katılan öğretmenlerimizin yüzde doksan bir nokta dördü maaşından birikim yapamadığını belirtirken yüzde elli sekiz nokta üçü kirada oturduğunu, yüzde yirmi sekiz nokta beşi ev sahibi olduğunu ifade etmiş. Evi olan öğretmenlerimizin ise büyük bir kısmı kendi birikimleriyle değil, miras yoluyla ya da ailesinin desteğiyle ev sahibi olabilmiştir. Öğretmenlerimizin yüzde yetmiş sekizi bilimsel gelişmeleri takip edememektedir. Bunun nedeni olarak ise ekonomik yetersizliği ifade etmişlerdir. Öğretmenlerimizin yüzde yetmiş iki nokta on, yetmiş iki nokta yedisi öğretmenliğin kutsal bir meslek olduğunu dile getirmesine rağmen çocuğunun öğretmen olmasını istememektedir. Öğretmenlerimize çocuğunuzun niçin öğretmen olmasını istemezsiniz sorusuna verilen cevap da ne yazık ki ibret vericidir. Mesleğin itibarının kalmadığını ifade eden öğretmenlerimizin oranı yüzde yirmi yedi civarındadır. Öğretmenlerimizin en önemli sorunlarından biri de bilindiği üzere ücret yetersizliğidir. Avrupa Birliği üyesi meslektaşlarıyla karşılaştırıldığında Türk öğretmenleri oldukça az kazanmaktadırlar. Saygıdeğer milletvekilleri, <clears throat> öğretmenlerimizin ve üniversite öğretim üyelerinin özlük hakları ve istihdam şartları çağdaş standartlar düzeyine mutlaka çıkarılmalıdır. Öğretmenlerimizin kendisini ve öğrencilerini en iyi şekilde yetiştireceği ortam mutlaka hazırlanılmalıdır. Öğretmenlerin terfisinde de başarı esas olmalı, değerlendirme yapılırken velilerin ve okul yönetimiyle öğrencilerin başarıları dikkate alınmalıdır. Çoğumuzun bildiği ve yakinen takip ettiği gibi öğretmenlerimizin çok değişik problemleri söz konusudur. Ancak sınırlı vaktimiz nedeniyle bunların çoğunu maalesef ifade edemiyorum. Toplumumuzun en müstesna şahsiyetlerinden oluşan eğitimci, eğitimcilerimiz, irfan ordumuz hak ettiği değer ve öneme mutlaka sahip olmalıdır.